Merhabalar. Bugün hava yağmurlu. Ee, son bir haftada olduğu gibi. Arılara birazcık bir şerbet takviyesi yaptım. Azar azar. Ee, tamamen kapağı açarak değil. Hafiften çuvalı araya, aralayarak yapıyorsunuz. Ee, kekleri bittiyse kek veriyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde bekleyeceğiz. Ee, şu an yavru dönemi. Yani normalde arıların e, yaylaya getirmeden önce yavruları vardı. Yaklaşık on çıtanın sekiz çıtası, yedi çıtası yavruydu. O yüzden yeterli stokları yok. Ee, üzerlerine baktığım zaman e, fondon şekeri vermiştim. Bu fondon şekerleri de bitmek üzere. Ee, hazır stoklarını yemesinler diye şerbet ve fondon takviyesi yaptım. Ee, bu sayede yağmurlu havalarda uçuş yapamıyorlar. İçeride zaten popülasyon fazla. Ee, ve e, aç kalabilme durumları, açlıktan ölebilme durumları olabiliyor. Arı e, yağmur aralarında yine dışarıya çıkıp bir e, uçuş gerçekleştiriyor. E, gördüğünüz gibi içeride normal zamanı gelen arıları da bu şekilde dışarı atıyorlar. Ölümlerini yapmış ama şu anda dışarıdan nek- nektar ve polen toplama işlemi yapamıyorlar. Bu da e, arılarımızın aç kalmasına sebebiyet verebilir. E, açlıktan dolayı strese girip yaşlı arıları öldürebilirler. E, çünkü devamlılık esas. O yüzden genç arıları bırakırlar. Bu da popülasyonda hızlı bir düşmeye sebebiyet verecektir. Şu an durum bu şekilde. Hafiften bir e, güneş açar gibi oluyor. Arılar hemen hareketleniyor zaten dışarıya. E, arılar yağmurlu havalarda yine su ihtiyacını karşılıyor ama dediğim gibi yiyecek ve polen ihtiyaçları sıkıntıda. O yüzden bunları kontrol ederseniz arı kayıplarının önüne geçersiniz. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde hepinize kolaylıklar diliyorum.